Bayağı var ya.
Nasılsın? Ne var? Sağ olasın. Sağ olasın. Ne yapıyor? Ne diyorsun?
İyi, sağ olasın.
Erkencisiniz. Hoş geldiniz efendim.
Efendim Reşat Hanım şöyle etrafında bir toplanalım. Bize bu Harran evlerimiz, Harran hakkında kısa bir bilgi verecek. Buyurun. Evet buyurun efendim böyle.
Aha gitti.
Mimarisi. Dünyada üç yerde var. Harran'da, Suriye'de ve İtalya'da Alberobello diye geçiyor. Evlerin en büyük özelliği kışın sıcak, yazın serin yapmasıdır değerli konuklarımız. Aslında mimari olarak baktığımız zaman milattan sonra 744 ve 750 yıllarında Emevi hükümdarı 2. Mervan Harran'a geldiği zaman bu evleri yaptırmakta bir kanun getiriyor. Çünkü yöre halkını burada vergiye tabi tutuyor ve yöre halkı burada vergi vermediği takdirde bu evlerin belirli köşelerinde bir kilit taşı var. Bu kilit taşını dışarıdan itmesiyle olduğu gibi kümbetin yıkılmasıdır. Yani asıl faktör bu değerli konuklarımız. Haremlik ve sarımlık bir şekilde tasarılı olan bu kümbet evimizde mimari olarak dünyada üç yerde var efendim. Harran'da, Suriye'de ve İtalya'da Puglia Adası'nda Alberobello diye geçiyor. Dış sıvası normal bir çamur sıvayla her yıl sıva yapılmak zorunda. İç sıvası bir kerpiç sıva 8 ve 10 yılda bir yenilemesini gerçekleştiriyor değerli konuklarımız. Evet, burası Müslüman Sünni ama şamanizmin ayak izleri günümüze kadar devam etmiş. Ondan dolayısıyla kapılarda boynuzların olması, atlanların olması, orakların olması oradan gelen bir kültürdür değerli konuklar. Mavi ve turkuaz boyanmasının sebebi de dışarıdan gelen akrep ve yılanların içeriye girmemesini sağlıyor. Aynı zamanda Harran dünyanın tam o noktasına denk geliyor ve astroloji konusunda bayağı ileride olan bir yer. Dedem de çok büyük bir astrolog. Ondan dolayısıyla duvarda Jüpiter, Venüs ve Sirius yıldızını nakşediyor değerli konuklarımız. Doğru bir zamanda ekim ve biçimleri yapabilmek adına. Aynı zamanda Türkiye'de en fazla dövmenin yani dakın bulunduğu yerde Harran'dır. Şu kapıda görmüş olduğumuz şeyler, sembolleri görüyorsunuz. Onlar. Efendim, şu karşı kapıdan girerseniz evin tamamını gezersiniz. Şu yuvarlaktan çok güzel fotoğraflar çekiliyor. Kesinlikle çekilmenizi tavsiye ederim. Arkada lavabolar var. Çay kahvenizi karşıda içebilirsiniz. Deveye binmek istiyorsanız yöresel kıyafetlerinizi oradan da binebilirsiniz. Hayırlı geziler.
Yöresel kıyafetler giyip buralarda çok güzel fotoğraflar çekiliyor. Tabii ücrete mukabil çok küçük bir miktarı var. Ama deveye binmek isterseniz yine ücrete mukabil çok güzel videolar çekiyorlar arkadaşlar. O şekilde burada zamanımızı değerlendiririz. Çayımızı kahvemizi içebiliriz. Tuvaletleri kullanalım. Buradan çıktıktan sonra çok güzel hatıra var.
Oo, güzelliğe bak.
Ağanın yeri burası. Şurası boş. Burası mutfak kısmıymış.
Abi labirent gibi be.
Dur, şurası mesela. İşte bütün odalar, yani kapıları yok ama geç şey, bez koyarlar.
Evet. Vallahi içerisi çok güzel.
Bunlar çok farklı bir şey yani. Orası
Evler böyle oluyor demek ha.
Yani onlar böyle böyle
Ha, mutfak.
Bu da su kapları bence. Soğuk tutması için. Ben de çıktım arkadan galiba.
Yok, sorun değil.
Çok güzel.
Ben nasıl siliyorum.
Yok.
Ağa olasım geldi.
Vallahi değil mi?
Ama video da yapacağız. Bunlar fotoğraf çekecekler. Yöresel, o çok güzel olacak.
Adnan تعال وقف. Dik duruyorsun. Eşarbı önüne al.
Çekiyorsun. Şimdi arkadaşlar gelecekler. 2-3 o arkadaş çekti. Ondan Nereden geldiniz abla?
Sağa sola bakarak geliyorsun. Etrafı izle.
Ankara.
Naciye sever böyle şeyleri.